Kardeşim, merhaba arkadaşlar, siz bugün biz sizlerle birlikte video çekiyoruz arkadaşlar. Evet, tam da on beş Şubat'ta okulumuz açılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir de e, o, tam da bunun için çok sevinçliyim arkadaşlar. Hadi sınıfları gezelim arkadaşlar. Tam da ilk öğretmenler odası arkadaşlar. Bakın çok güzel değil mi? Çok güzel. Şimdi de diğer sınıfa geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hadi şimdi sıra bir arkadaşlar bir daha ilk yardım dolabımız var. Bir daha yangın söndürücümüz. Bir daha hadi şimdi Yusuf tipi bir A sınıfı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Tam da o Atatürk köşesi yapmışlar. Bir daha e, işte resimler var arkadaşlar. Bir daha şunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Bak, sonbahar, kış, ilkbahar, yaz. Evet arkadaşlar.
Hadi.
Ve şimdi diğer sınıfa.
Az bağır.
Evet arkadaşlar.
Bağır az bağır.
Tam da e, bir B, bir B. Evet arkadaşlar bir B. Şimdi de arkadaşlar, evet. Eskiden burası dört A sınıfıydı arkadaşlar. Evet. Tam da e, şurada da mevsimlerimiz var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Görüyorlardır. Hadi şimdi e, yemekhaneye arkadaşlar.
Öbür sınıflarımız yukarıda.
Bir daha öbür sınıflarımız da yukarıda arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Evet, yemekhaneyi zaten gördünüz arkadaşlar. Tam da diğer sınıflarda yukarıda arkadaşlar.
Az bağır.
Ve tam da evet arkadaşlar. Burada da Atatürk heykeli var arkadaşlar. Tam da Atatürk'te neler var arkadaşlar? Tabii ki de şeyler var. Cumhuriyetlik, devletçilik, halkçılık, milletçilik, laiklik, inkılapçılık arkadaşlar. Bir daha. Arkadaşlar şurada bir yazı var. Tam da
Bayrağımız, bayrağımız akan kanımızdır.
tam da bayrağımız akan kanımızdır arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Ciddiyim. Tam da okulumuzu özleyenler varsa bunu görebilir arkadaşlar. Evet. Şurada da eğitim çocuğu sevmekle başlar evet arkadaşlar. Bir daha size şöyle bir dikkat veriyorum arkadaşlar. Tam da hani sakın elektrik yangınlarını su ile müdahale etmeyin arkadaşlar. Yoksa daha da kötü sonuçları olur arkadaşlar. Sizi uyar, uyarı, uyarıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bir daha like ve abone tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Ve daha yorum da yazın isterseniz, sizin yorumlarınızı her zaman okuyacağım arkadaşlar. Ve sizi çok seviyorum arkadaşlar. Ve bay bay.